Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Avukat Temel Gargari sen misin?
Benim.
Ulan bizim babanın davasına sen mi bakıyorsun?
Ben bakıyorum uşaklar.
Yarın babanın davası var. Hakim idamını istiyor. Ne yap et, cezayı muhabbete çevir.
Anladın mı ulan?
Anladım.
Ne edecekmişsin? Ha?
Ne edip yapıp cezayı mahvede çevireceğim.
Ha.
Yarın görüşürüz.
Hadi. Vallahi tebrik ederim Temel Bey. Cezayı muhabbete çevirmişsin.
Sahi nasıl becerdin lan?
Ya uşaklar, hacim davanın sonunda beraat beraat diye tutturdu. Mahbede çevirene kadar canım imanım çıktı.
Ulan sözünü tuttu. Delikanlı adamıymış ya.
Ulan helal olsun sana be.
Hadi görüşürük.
Selamun aleyküm Gargaris Temel.
Aleykümselam Fadime hala, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Sağ ol, iyiyim, sen nasılsın?
Allah'a çok şükür ben daha iyiyim. Bana oradan 2 kilo hamsi vereceksin.
Tamam hala.
Yalnız param yok, parasını haftaya vereceğim sana.
Ya canın sağ olsun ya.
La bana bak, taze midir o hamsiler?
Hala bunlar sabahleyin geldiler. İçeride biraz kızarttım, istersen bir tane getireyim vereyim sana da ye.
Yok yok, sağ ol. Benim 3 sene öncesinden Ramazan'dan kalma borcum var idi, oruçluyum, onu tutayım. Ne töküyorsun onları oraya?
Allah'ın borcunu 3 senede vermiyor, benimkini hiç vermez.
Nasıl?
Hoş geldin Sayın Savcım.
Hoş bulduk, sağ olasın. Ölenler bunlar mı?
Evet efendim, bunlar düler.
İyi de ha bu niye siriti bu?
Efendim bu Milli Piyango'dan büyük ikramiye çıkmış, sevince dayanamamış, kalp krizinden ölmüş, onun için seni duyuyor.
E peki ha bu?
Efendim bu da yıllar sonra bir erkek uşağı olmuş, sevince dayanamamış, bu da kalp krizinden ölmüş, onun için seni duyuyor.
İyi de ha bu niye ölmüş peki?
Efendim bu da bu sabah yağmur yağarken yıldırım çarpmasından ölmüş.
İyi de memur bey, yani bunun ölümünde mutluluk sevinci falan yok. Öyle niye siriti peki?
Efendim bu sabah yağmur yağarken yıldırım çarpmasını fotoğrafımı çekiyorlar sanmış, onun için küleği.
Oy, ula tutun bana, tutun bana ula.
Ulan Niyazi ne bu vaziyetin? Irak Savaşı'ndan mı geliyorsun?
Ulan kamyon mu çarptı? Ulan plakasını alabuldun mu?
Ya ne kamyonu ne plakası, kavga etti kavga. Oy.
Ne kavga mı? Ulan adam hep suratına çalıştı. Biraz da midene çalışsa da.
Oy.
Ulan kimle kavga etti o?
Ula bizim Cemal'la ya.
Ayıp ayıp ya. Arkadaş arkadaşına hiç bunu yapar mı ya?
İnsanlık öldü mü ya? İnsan hayvana bu kadar vurmaz ya.
Hiç sorma ula. Ula bu Cemal ne kadar terbiyesiz bir adamdı ya.
Suçu durun uşaklar. Bilmiyor musunuz? Elmiş adamın arkasından kötü konuşulmaz.
Nasıl?
Kara gözüm, kara gözüm, benim nazlı kediciğim. Ne fareler yakalardı, kara gözüm kediciğim.
Fadime ne ağlıyorsun?
Sorma ihtiyar, o bizim kedi var idi ya, öldü o.
Ben sana demedim mi soğuk sulan yıkamanı bu kedi elur.
Konuşma fazla öyle bilmediğin yere. Soğuk suyla yıkarken onu ölmedi.
Ya ne zaman eldi?
Suyla yıkadım onu, ondan sonra sıkı suyunu çıkarıyordum, öldü.
Kara aklı işte. Sacı uzun, aklı kısa. Allah bile onca erkeği yarattı.
He, önce erkeği yarattı, taslak olarak yarattı onu, sonradan geçti emrine kurban olduğum şaheserini.
İhuhuhuhu.
Yuhu ya! Aklına vurdu eski zamparalıklarım. Bilirsin yayla yollarında nasıl düşürdük seniyle de hep geçerdim seni.
Var mısın adişma?
Var o. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Dilber yanaş yanıma, ver bana biraz hesap. Çedur beni evine, bana ne yaparsan yap. Çedur beni evine, bana ne yaparsan yap.
Gidelim bizim eve, sen ol bana arkadaş. Gidelim bizim eve, sen ol bana arkadaş. Zaten kapımın önü isterdi bir karabaş. Zaten kapımın önü isterdi bir karabaş.
İstersen kucağına bebeğinde olurum. İstersen kucağına bebeğinde olurum. Dilber kabirlerine köbeğinde olurum. Dilber kabirlerine köbeğinde olurum.
Ne kadar da alıştın yüreğimi kırmaya, ne kadar alışmışsın yüreğimi kırmaya. Daha köpek olmadan başladın ısırmaya, daha köpek olmadan başladın ısırmaya.
Yandım Fadime yandım endamına adına. Yandım Fadime yandım endamına adına. Biraz dedim bakayım kenardan bir tadına. Dedim böyle kenardan bir bakayım tadına.
Hoş köpek hadi oradan, yaptığına iş denmez. Hoş köpek hadi oradan, yaptığına iş denmez. Sen herhalde duymadın, her kuşun neti yenmez. Sen herhalde duymadın, her kuşun neti yenmez.
Suyu bağladım harga, geliyor aga aga. Suyu bağladım harga, geliyor aga aga. Darılma e Fadime, şaka yaparım şaka. Darılma e Fadime, şaka yaparım şaka.
Öyle bastırırlar adamı falan.
Selamun aleyküm uşaklar.
Aleykümselam Temelimize. Temelimize. Sen de teknolojik oldun ha. Cep telefonun hayırlı olsun.
Hepten oldun tekno temel emice.
He, sağ olun uşaklar. Biraz dedektör oldum da hiç anlamıyorum ondan.
Ya nesinden anlamayasın?
Ya çeviriyorum, çeviriyorum, konuşmuyor.
Numarayı çevirdikten sonra yes değil misin?
Yok.
Yes demesen aramaz tabii.
Ula ben de orayı bilmiyordum. Ha bu benim torunu bir arayayım, dur.
Şimdi numarayı çevir.
Çevirdim.
Ha şimdi yes de.
Yes.
Nasıl? Ya hacı kafayı mı yedin ya? Başım az kaldı belaya kodun.
Asıl sen dikkat etsene. Ben yolumdan gideyken geldin bana çarptın. Anlaşılan hem suçlusun hem de güçlü.
Hacı konuşmalarına dikkat et. Bana ilerice de konuşma. 20 senelik şoförüm ben. Kabahat senindi.
Bana bak, sen 20 senelik şoförsün de beni acemi mi sandın? Ben de 70 senelik yayayım be.
Nasıl?
Ula Temel.
Gördün mü bak.
Neyi gördün mü ula?
Ula Trabzon'a 50 katlı bir bina yapacaklarmış.
Yok ya, bayağı yüksek bir bina ula.
Ula hem de ne yüksek bina. Eğer intihar etmek istiyorsan çık binanın tepesine, at kendini aşağıya.
Ula 50 katlı binadan atladığın zaman üstünde ancak düşersin altına.
Acaba ölür müyüm?
Herhalde yani. Üç gün havada aç susuz kalırsan ölürsün tabii.
Diyelim ki 50. kattan aşağıya kendimi attım. Eğer birinci kata kadar elmesem zaten ondan sonra hiç elmem.
Niye ula?
49. kattan aşağı bana bir şey olmadı da birinci kattan aşağı mı olacak?
Ne dersin? İyi günler beyefendi.
İyi günler memur bey.
Ehliyetinizi görebilir miyim?
Pes vallahi memur bey.
Lan memurla ne biçim konuşuyorsun?
Ya memur bey, sizin birbirinizden haberiniz yok mu?
Nasıl yani?
Dün aldığınız şeyi ertesi gün niye geri istiyorsunuz ki?
Ne dersin?
İyi günler beyler.
İyi günler memur bey.
Hayırdır memur bey?
Öyle bir aşağıya alabilir miyim siz?
Torunum sanadır, ben hallederim. Buyur memur bey, suçumuz nedir?
Emice hız sınırını aşmışsınız.
Başka bir memlekete mi girdim?
Emice çok az kaldı.
Kaç kilometre kaldı?
Bu hızdan giderseniz 40-10 kilometre kadar var.
İyi iyi.
9 defa kırmızı ışıkta geçmişsiniz. Radarla tespit edildi. Ehliyetinizi alabilir miyim beyim? Ehliyetinize 3 aylık el konulmuştu beyim.
Ne diyorsun memur bey? Torunumun yaşayabilmesi ancak şoförlük yapmasına bağlıdır.
Çok iyi değilsin emice de başkalarının da yaşayabilmesi ancak torununuzun şoförlük yapmamasına bağlıdır.
Ne dersin?
Komiserim hava adamı gene hırsızlık yaparken yakaladık.
Seninle ilgili dosyalar gelmişti bana biraz önce. Sen utanmıyor musun hırsızlık yapma?
Ya utanmaz olur muyum komiserim? Zaten utandığım için yüzüme maske takarım da.
Ya ben sana demedim mi ki ben seni bir daha karşımda görmeyeceğim?
Ah canım komiserim bak güzel. Komiserim ben ha bu adama dedim getirme beni. Komiserim kızacak bana diye. Komiserim benim hiç suçum yok. Ha bu polisin getirdi beni buraya.
Ya tamam tamam kes, suçunu itiraf et.
Ben suçsuzum komiserim.
Sen suçlu değil misin?
Yok suçlu değilim.
Kimsin öyleyse?
Ben mi?
Ha?
Ben arabaya çalan hırsızım.
Bak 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 itiraf ediyorsun demek. Sen sadece arabayı çalmamışsın, bir de cinayet işlemişsin. Seni cinayet işlerken gören bir de şahit var.
Ya komiserim senin dediğin de laf mıydı? Beni görmeye 70 milyona mı inanıyorsun yoksa canım bir kişiye mi ya?
Bana bak. Sen yalan söylemenin cezasını biliyor musun?
Ya komiserim onu nereden bileceğim ki? Ben polis miyim?
Ama yalan söylemenin cezası cinayet işlemenin cezasından daha hafiftir de.
Ya götürün bunu, atın nezarete, gözüm görmesin ya.
Yürü, yürü, yürü.
Götür.
Ya bu senin komiserin de kafaya yemiş, bir götür bir götür, ne edeceğimi şaşırdım ben de ya.
Ya çabuk götür at nezarete.
Selamun aleyküm Temel amca, nasılsın?
Aleykümselam İdris torunum, hoş geldin.
Nasılsın emici?
İyiyim, iyiyim torunum, iyiyim.
Ulan ha böyle buraya oturmuş ne diyorsun Temel emici?
Ha bu arkalarımı verdim güneşe de ısıtıyorum onları.
Uy, sen arkalarında gene ya.
Nasıl, iyi ısındılar mı?
Ha isindi isindi.
İyi, iyi. O üvey babanla aran nasıldı?
Ha o artık beni acayip seviyor biliyor musun? Hatta her gün beni balık tutmaya götürüyor. Hatta kıyıdan bayağı atıldıktan sonra ataya beni denize yüzmeye bağırtıyor biliyor musun?
Nasıl, kolay öğrenebildin mi? Zor oluyor mu?
Temel emice yüzme hiçbir şey yok. Asıl zor olan ağzı bağlı çuvaldan çıkmak oluyor. Ondan sonra hiç problem yok. Yüzerek çıkarım karaya.
Ne diyorsun?
He.
Ula ihtiyar!
Ha.
Ha bu kızı diyorum. Verelim onu kocaya. Vakti geldi, istiyorlar da onu. Kendisi de istiyor. Evlendirelim onu.
Ula ben sana kaç defa dedim. Benim istediğim kişiye vereceğim hani.
Kaç tane doktorlar, mühendisler, avukatlar istedi onu, vermedin onu.
O eskiden idi. Şimdi devir değişti. Para başkasında. Vereyim onu da aç mı kalsın?
Seviyor, sen ver onu.
Ne yiyecek? Bunlar 6 ay sonra birbirini yerler.
Ne yerseler yesinler, onlar sevdadırlar. Sen ver onu gitsin ya, karışma ötesine.
Vermeyeceğim.
Ne yapacaksın onu? Yaşı geldi geceyi kızın. Araba yarışçısı Şumayer'e mi vereceksin kızı?
Ben şoföre kız vermem.
Nasıl? Bu kaybananın kızı köye gitti leblebiler getirdi bana. Dedim ha Çorum leblebisi 20 milyona gelir bana bu kadar leblebi. Sanki dedim ha tomar Çorum'u getir. En çirkinlerinden de getirdi bana. Allah'ın belası hiç yiyilmez.
Oy. Oy benim. E kadın biraz insaf et daha yeni süpürdüm ha buraları.
Konuşma. Çarık ağızlı.
Bana bak kaynana. Bu evde ikimizden biri fazladır.
O yarabbi şükür bir şey anladım. Fazlalığın kim olduğunu da bulmuşsundur herhalde.
He, bulmaz olur muyum? Sensin tabii ki.
Yok ya burası benim evimdi. Sen geldin git babanın evine.
Bana bak kaynana. Aklıma bir şey geldi. İkimiz atışacağız. Atışmada kim kazanırsa ha bu evde kalır, kazanmayan da toplar bohçasını gider. Aha da bohçayı da hazırladım.
Sen sirdun kaşınıyor. Gel bakayım.
Ama sana saygım var. Sen büyüksün. En önce sen başla.
Ben başlayacağım.
Bir kavur gelin ettim küş gitmesin Allah'a. Bir kavur gelin yaptım küş gitmesin Allah'a.
Derler kör ile yatan şaşı kalkar sabaha. Derler kör ile yatan şaşı kalkar sabaha.
E kız senin soyunda vardır Kadir'in adı. E kız senin soyunda vardır Kadir'in adı.
Ben seniyle öğrendim emmoruko sanatı. Ben seniyle öğrendim emmoruko sanatı.
İnsanlıktan payın yok hayvansın %90. İnsanlıktan payın yok hayvansın %90.
Sen de aynı camesun sade boynuzun noksan. Sen de aynı camesun sade boynuzun noksan.
Gelin ölmeden seni helak eyleyeceğim. Gelin ölmeden seni helak eyleyeceğim.
Senin geberdiğin gün türkü söyleyeceğim. Senin geberdiğin gün türkü söyleyeceğim.
Aldım benim oğlumu yoğurdun da yoğurdun. Aldım benim oğlumu yoğurdun da yoğurdun.
Bak ne biçim karısın nasıl uşak doğurdun. Bak ne biçim karısın nasıl uşak doğurdun. Ne bohçan? Hadi koy ola.
Dur dur dur. Otur bakayım, sen hılalık yaptın, hılabazlık yaptın.
Yo.
He, ben yer miyim öyle? Şimdi sen başlayacaksın Türkiye.
Ey. Babamın gelinleri elini vurmaz suya. Babamın gelinleri elini vurmaz suya.
Duyan da zannedecek çok hanım idun köye. Duyan da zannedecek çok hanım idun köye.
E kaynana sen beni 40 dereden aşırdın. E kaynana sen beni 40 dereden aşırdın.
Ey hatırlayırım sidikli dolaşırdın. Ey hatırlayırım sidikli dolaşırdın.
E kaynana saçında görmüşüm tek tuk aklar. E kaynana saçında görmüşüm tek tuk aklar.
Eşinden sonra beni ancak teneşür paklar. Bu yaştan sonra beni sade teneşür paklar.
Dilerim deduni Mevlam göstersin ba. Dilerim deduni Mevlam göstersin ba.
Da ne çok seviniyorsun tonum miras sana. Ne çok seviniyorsun tonum miras sana.
O senin kirli donun hiçbir işe yaramaz. O senin kirli donun hiçbir işe yaramaz.
Senin çarruk ağzını başka bir şey saramaz. Senin çarruk ağzını başka bir şey kapatmaz.
Ben seni geçemedim sen de türküler yedek. Ben seni geçemedim sen de türküler yedek.
Sen dünkü sidiklisin penisa eski petek. Sen dünkü sidiklisin penisa eski petek. Ah be, dünya var imiş. Etti.
İyi günler emice.
İyi günler torunum, hoş geldin.
Gazeteye ilan vermişsiniz, garson alacakmışsınız. Başvurmaya geldim da.
Tahsilin var mı?
Lise tercihim.
İyi, bize de böyle bir adam lazım. Bak ben konuşmayı sevmem ben. Anlatacağım sana.
Ben anlayabileceğim mi?
Anlarsın, anlarsın. Tahsilliyim demedim mi la?
İyi o zaman.
Şimdi ben ha bu parmağımı böyle yukarı kaldırdığım zaman, ha böyle oynattımsa onu, anla ki yanıma gelecek.
Hı.
Parmağımı ha böyle çevirdiğim zaman çayım oğuma gelecek. Anladın? Ha böyle ettiğim zaman anla ki oğumdaki poşi alıp gidecek. Çözümü öyle kaydırdığım zaman anla ki müşterinin ekmeği bitti, ekmek kedireceksin. Elimi ha böyle yaptığım zaman anla ki müşteriden hesap alacaksın.
Ben de fazla konuşmasını sevmem. Ben de başımı habol habol ettim mi anla ki ha bu dediklerinin hiçbirini etmeyeceğim demektir. Tamam mı?
Ne diyor?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.